Herkese merhaba arkadaşlar. Ömer Yağız ne yap?
Biz offroad yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar Deren'i uyuttuk. Akülü arabamızı alıp sokağa gidiyoruz. Ama yerler biraz kurumuş.
Arkadaşlar bakın.
Sulardan geçeceğiz değil mi? Sulardan geçmek istiyorsun Ömer Yağız.
Evet arkadaşlar bir de frenlere bakın. Ortayı aldığımda gitmiyor araba.
Gitmiyor mu? Boşta değil mi şu an?
Evet bu da buna da bastığımda gitmiyor.
Tamam. Şu an deneyeceğiz değil mi dışarıda? Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
Asansöre ineceğiz.
Deren uyuduğu için çalıştırmadan götürüyoruz arkadaşlar.
Ben tutayım mı? Arkadaşlar ben tutayım.
Tut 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 gidiyoruz. Şimdi çıkıyoruz kapıdan. Yürü yavaş. Tamam. Şu an ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum Ömer Yağız ne yaptığımızı. Yavaşça bırak yere. Yavaşça bırak. Bekle. Bekle ben geliyorum. Bekle geliyorum. Şimdi bisikleti geldim, hadi gidiyoruz. Çabuk. Hadi. Kaldır. Tamam bırak. Bırak. Çalıştırma. Anahtarı alalım. Deren uyuyor. Deren'den kaçıyoruz çocuklar. Hadi. Yavaş. Asansöre koyalım. Asansörde çalıştır. Kapımızı kapatalım. Hadi. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ayakkabıların üzerine koydun hep. Çabuk bin. Aa, arabamız sıkışıyor Ömer Yağız. Çabuk. İlerle. İlerle.
Değil mi anne?
Tamam gidiyoruz çocuklar şimdi. Şimdi çalıştırabilirsin.
Değil mi?
Ah, wow. Gidiyoruz. Gidiyoruz çocuklar şu an.
Görüyoruz yani.
Görüyoruz. Deren'den kaçtık çocuklar.
Bak gidiyor, gitmiyor.
Evet hadi geri al. Geri al. Çık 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 çık. İnşallah şarjı bitmez. Hadi çık. İnşallah yine sıkışmazsın. Dur bekle.
Ya. Anne biraz yardım etsen.
Hadi. Tamam tamam inme. İnme çıkardım. Ben çıkarmıştım. Hadi gel. Of asansör ya. Tamam oğlum normal çıkarsaydın ya.
Böyle çıkartalım.
Ömer Yağız. Bu merdivenden nasıl indireceğiz basamaktan?
Ben şunu çekmemiz gerek.
Yavaş ol. Tamam dur ben onu çekeyim. Ne koymuşlar buraya?
Ben usta şoförüm arkadaşlar.
Usta şoför geliyor çocuklar. Ay. Bu da neymiş ya? Oğlum dur.
O bizim babam.
Nasıl koymuşlar bunu? Ömer ben bunu çekemiyorum. Hı.
Ben de
Geliyor. Ömer geliyor, geliyor, geliyor. Yavaş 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 yavaş. Gel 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 gel. Gel. Ah, çabuk gel. Gel. Ömer ne haber? Gel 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 gel. Ay Emir ezeceksin. Emir sen de gel bir. Sen de gelip binebilirsin. Hadi Ömer gel. Gel.
ben Elif bana gelsene aşağıya.
Buradan nasıl ineceğiz? Hadi oğlum gel, tamam boş ver gel.
Ben gelemem.
Gelin. Gel.
Ben tutup annem de gelir.
Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Annem de gelir.
Gel sen de bin bir kez. Gel. Gel Ömer gel.
Kapıyı açalım.
Of çok zor oldu çocuklar bunu çıkarmamız. Of oğlum ya.
Bak bak bak. Anam arkadaşlar burada delik var.
Gidiyoruz. Arkadaşlar ya ne kadar zorlandık.
Oğlum.
Oğlum araba düşüyor.
Arkadaşlar bakın nerede o?
Oh. Evet hadi bakalım başlıyoruz.
Basıyorum.
Bas gaza. Ömer Yiğit. Oo, Ömer Yiğit. Sudan geçtin oğlum. Bütün sulardan geçiyorsun. Çık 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 çık. Çıkıyoruz çıkıyoruz çocuklar.
Oğlum.
Oğlum o kadar da yokuşlardan geçme arabamız.
Ay ben aşağı ineyim mi?
Hadi şu kaldırımdan aşağı in bakalım. Çabuk. Of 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 Ömer Yiğit. Gel.
Hayır.
Şu yokuşu çıkalım gel. Gel. Şu yokuşu çıkalım anneciğim gel.
Tamam.
Buradaki yokuşu çıkmaya çalışalım. Gel dön geri.
Dönmüyor anne.
Dön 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 geri gel. Çabuk gel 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 Ömer Yiğit.
Dönmüyor.
Nasıl dönmüyor oğlum?
Ana.
Döner geri al geri al.
Geri ana.
O yokuşu değil şu yokuşu çıkalım gel. Çabuk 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 çabuk. Of sudan geçeceksin. Su. Of Ömer Yiğit. Bütün sulardan geçtin oğlum. Yürü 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 annem. Hayır oradan değil oradan değil. O çamura girmeyelim. Geri gel geri gel Ömer Yiğit. Çamura girmeyelim. Şu yokuşu çıkıp kaldırıma çıkalım oğlum.
Hadi.
Buraya mı? Ben dönüyorum.
Çabuk çabuk çabuk. Ne kadar hızlı geçiyor gidiyor Ömer Yağız bu arabamız. Of. Bütün yokuşlardan çıktın.
Dönüyorum anne.
Hayır hayır gel, bu yokuştan çıkacağız. Gel kaldırımdan gidelim. Çamurlara girmeyelim çok fazla. Oğlum bu arabayı nasıl alacağız?
Aşağıya.
Hayır anneciğim. Gel diyorum, şuradan kaldırıma gidelim. Ya da şu kaldırıma gidelim. Gel arkana. Çabuk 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 gel. Şarjı biterse ne olacak Ömer Yağız? Geri getirmek zorunda kalacağız. Gel bakalım, gel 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 gel. Şuradan şuradan. Şu. Bak anneciğim şuradan.
Dönmüyor.
Ömer Yağız.
Dönmüyor vallahi döndürüyor.
Niye dönmüyor? Dur yavaş. Şu kaldırıma çık. Çık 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 çık.
Prens hemen yapan dönmek gelecek mi?
Hop. Hadi hadi gel. Hızlıca. Of ne kadar hızlısın ya. Bas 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 bas. Gidiyoruz çocuklar. Akülü arabayı dışarı çıkardık ya. Ömer Yağız.
He?
Ne haber?
İyi.
Güzel gidiyor mu?
Bakın sizin kızlara.
Oo, stickerların da varmış. Hadi bakalım.
Ya araba gidiyor.
Şu kaldırımdan inebilir misin? İn bakalım.
Dönüyor.
Of. Of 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 of. Hadi buradan.
Lan ne?
Gel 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 gel. Gel. Aferin, gel bu tarafa. Şu kaldırıma çıkabilir mi bu araba? Gel.
Ya.
Geri geri al. Ömer Yağız, şarjı biterse ne yapacağız? Nasıl geri götüreceğiz? İnanmıyorum çocuklar.
Ay dönelim ya.
Şu kaldır. Hayır dönmeyelim. Şu kaldırıma gidelim. Hadi bakalım.
Ben biraz gidiyorum.
Dümdüz ilerle. Hadi bas gaza.
Göstereyim.
Gidiyoruz çocuklar ya. Sokakları geziyoruz. Nereye oğlum? O kadar suya mı gireceksin? İnanmıyorum Ömer Yağız. Bütün sularda gezdin. Saçmalama. Of çocuklar. Oğlum bozulur arabamız. <laughs> İnanmıyorum. Oo Ömer Yağız. Hadi de geri dön gel. Gel. Oradan gitmeyelim. Gel geri dönelim. Balon patlatabilir misin?
Atlatırım hadi koy ya.
Dur.
Bak hızlı giderim bak.
Bekle.
Ben şöyle iki var ama.
Şişirmeye çalışıyorum çocuklar.
Oraya patlatırız.
Tut bir annem. Suları çeksen suları. Arkadaşlar Ömer Yağız az önce o sulardan nasıl geçti?
Evet.
Oho! Gel. Balon atıyorum yere. Bakalım balonu patlatabilecek mi?
Patlatırım.
Attım. Hadi bakalım patlat.
Ama gidiyor.
Hey, yakalayamadın. Gidiyor balon.
Süper.
Hadi. Oo, Ömer Yağız. Bir tane daha patlatalım mı?
Ay ya orada patlat.
Patlatmayalım mı?
Orada patlat.
Nerede?
Orada.
Hayır, şarjı biter artık oraya gidene kadar. Hadi gel. Bir daha şu sulardan geçip gidelim.
Tamam geç.
Hadi. Of of of.
Allah'ım Allah.
Arkadaşlar sulardan geçiyor Ömer Yağız. Uhu! Oğlum arabam bozulmaz inşallah. Gidiyoruz. Şundan geçmedin küçüğünden. Nereye oğlum, nereye? Ömer Yağız yavaş dur. Geri dönüyoruz çocuklar. Akülü arabanın şarjı bitmeden hemen eve gitmemiz lazım Ömer Yağız. Oğlum direksiyonu tutsana, bu havan ne? Çabuk gel buraya. <laughs> Kaldırımdan inebilir misin?
Evet.
Hadi. Vay, aferin sana. Yürü yürü yürü, gel kaldırıma çık. Arabalar gelir. Of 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 of, gidiyoruz. Koş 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 Ömer Yağız. Sen arabaylaysın. Ben koşuyorum oğlum. Görüşürüz yapalım artık. Eve götürmemiz lazım arabayı.
Hayır.
Oğlum eve götürelim. Şarjı biterse taşıyamayız. Of Ömer Yağız. Oradan nasıl ineceksin? Yavaş ol, araba gelir. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Oo, zıpladın. Yavaş oğlum. Bizim bahçeye girelim, bahçeye. Bütün sulardan geçtin. Gel geriden. Çabuk gel. Hadi gel gel gel, bahçemize girelim. Hadi Ömer Yağız hemen götürelim. Of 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 of, gidiyoruz. Bütün sulardan geçtik arkadaşlar. Allah oğlum. Gidiyoruz çocuklar. Oh, radyoda mı var? İstersen bahçede biraz daha binebilirsin şarj bitmeden.
Bunu da ayarladım.
Evet. Çıkma bahçeden.
Başlayayım.
Görüşürüz yapalım. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne.
Efendim bay bay.
Zıplama şeyinde ön kaldırdı.
Of vallahi bay bay yapalım Ömer Yağız oradan.